Merhaba, adım Büşra Anlıtemiz. İstanbul'dan katılıyorum. 21 yaşındayım. Öğrenciyim, İstanbul Üniversitesi'nde işletme bölümünde okuyorum. Son sınıftayım. Müzik için her zaman uğraştım, hiçbir zaman bırakmadım ama konservatuvara hazırlandıktan sonra kazanamayınca O Ses yarışmasında bir kez kendi şansımı denemek istedim. O Ses'e bu üçüncü başvurum açıkçası. Üçüncü kez de ilk defa çağrıldım. Burada olmak sürekli hayalimdi. İlk defa hayalimi gerçekleştirmiş oldum.
Come baby, come baby, baby, come, come. Come baby, come baby, baby, come, come. Well, you gotta give me loving and you gotta give me some.
Şimdi sahneye çıkacağım. Heyecanlıyım ama heyecanımı yeneceğim. Her tarzda söylemeyi seviyorum ama beni bir kez de bu şarkıyla dinlesinler diyorum. Umarım içimdeki bu duyguyu, bu heyecanı onlara da aksettirebilirim.
Seni ararken kendimi kaybetmekten yoruldum. Bulduğumu zannettim de kendimden ayrı düştüm. Bu garip bir veda olacak, çünkü aslında hep içimdesin. Ne kadar uzak gitsen de gittiğim her yerde benimlesin. Söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kıtra gibi gelmişim dünyaya.
Şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal. Merhaba.
Ne oldu Murat?
Suratlara baksana.
Evet, ne oldu size ya?
Murat ben yeni anladım. Arkadaşlar Arkadaş sahneye çıkınca bir alkış kop.
Neden? Genelde bir de erkek arkadaşlarla biz.
Orada bir anladım.
Ne kadar güzel değil mi? Çok, çok güzelsin.
Sen kaç yaşındasın?
Evet.
21 yaşındayım.
21. İsmin ne?
Büşra Anlıtemiz.
Büşra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Büşra ne güzel yüzün var, ne kadar güzelsin.
Evet.
Aa, Gamzesi de var. Gamzesi de var, vallahi var.
Evet, gülünce Gamzesi de çıkıyor. Oh. Sesin de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir de zor bir şarkı.
Aynen.
Evet, biraz zoru seviyoruz.
Duyguyu istiyor, zor bir şarkı.
Evet, evet.
Çok önemli bir sanatçının şarkısı.
Aynen.
Ve hani bence hiç ben heyecan almadım, onu söyleyeyim ama bu söylemden sonra yapacağım performansta burada bence burayı uçurursun gibi geliyor.
Gökhan mesela biz böyle görsek döner miyim?
Evet, bu zaten oldukça düşük bir performanstı.
Dönerdim ben, aradaydım.
Bence bundan daha iyisi de var sende. Çünkü heyecanlandığına eminim yani.
Evet, evet. Titriyorum şu an.
Ama bize çok geçmedi. Ben mesela çok hissederim. Burada öyle bir şey yok da ben söylüyorum. Efendim?
Sana Gökhan'la konuşuyorum ben.
Peki.
Ya arada bir şey söyledi. Biz
Çok özür dilerim.
Söyle Ebru'şum, ben seni dinliyorum.
Laf yetiştiriyordum. Gökhan'a laf yetiştiriyordum.
Ne diyor Gökhan, ne diyor ben merak ettim.
dönmemenin pişmanlığından bahsediyoruz. İçeriğini sorma
Ya bir
Ondan konuşuyorduk.
daha fazla.
dakika.
Niye dönmediğimizi konuşuyorduk
Bunu niye döndükten
Ne kadar
da.
sonra söylüyorsun?
Ha, görünce mi pişman oldun?
pişmanlar gördün mü?
Evet, aynen.
Yok Murat dedi ki yani arada mıydınız dedi. Zaten haberleşiyorduk o sırada. Bakışıyorduk. Ondan sonra döner miydik? Aslı döner dedi, bir tutulma oldu. Sonra dönünce de o tutulmanın Allah cezasını vermesin diye arkasından.
Tutulma dönünce mi oldu?
Tamamen onunla alakalı. Çünkü aslında yani sahneye çıkan arkadaşın şeyi çok önemli. Tabii duruşu, şarkıyla birleşme noktası çok önemli yani.
Enerji, sahne enerjisi tabii. Maşallah enerjisi var yani.
Murat dönmediniz ki. Nasıl gördün?
İşte hayır, dönünce gördüm.
Varmış.
Döndükten sonra bayağı bir eskilendiler.
Ha, dönünce gördün. Ne yapıyordun sen dön?
Sahnede enerji var şu an Acun.
Ha, durduğu yerde mi enerji var?
Tabii şu şarkı söylemesine gerek yok yani.
Vay.
Hadise, biz kendimizi kutlayalım.
Evet, bence de Ebru'cum yani.
Sinerji de diyebiliriz.
Çünkü böyle bir kıymetli,
Bence de.
Aynen.
bir
Teşekkür ederim.
Biz bunu görmeden hissettik.
güzelliği, böyle bir sesi. Evet, biz hissettik mesela.
Sağ olun.
Hissedemeyenler üzülsün.
Aynen.
Ki
Oo.
Üzülün, üzülün, ağlayın.
üzülüyorlar bence.
Gökhan ne yapsak ya?
Seni bir tanıyalım bir dakika ya.
Vallahi şu anda geçti Bolu Pazarı.
Ben Büşra'yı tanımak istiyorum.
Ben de.
Nerede?
Bence siz hakkınızı kaybettiniz.
Aynen öyle. Konuş kız.
Büşra olaysın. Olay. Bayılıyorum böyle yarışmacılara.
Zaten bazı yarışmacı arkadaşlar böyle eline düşünce bir tane de <laughs> yerdeyken vuruyor.
Sağlı sollu. Olsun. Vur bana. Sorun yok.
Büşra'cığım seni bir dinleyelim. Nereden katılıyorsun?
İstanbul'dan katılıyorum. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyim. Öğrencilikle uğraşıyorum.
Peki şan dersi falan alıyor musun? Bu bir hobi mi?
Yok, hiçbir şey almıyorum. Kendi hobim. Küçüklüğümden beri öyle uğraşıyorum müzikle. Lisede bir grubumuz vardı, okul grubumuz. Onunla birkaç defa sahne almıştık.
Kendin mi katılmak istedin o sese yoksa?
Aslında bu benim üçüncü başvurum.
Aa.
Evet,
Ama ilk defa bu
Ayıptır
üçüncüsünde ilk
sahneye
Acun ya.
defa, evet,
çıkıyorsun.
3 sefer gelip arkadaşı almadınız mı?
ilk defa çıkıyorum.
Acun.
Kısmet mi olmadı?
Hayır, başvuru, Gökhan başvuru çok.
3 insaf. Başvuru çok.
Yani şükretmemiz lazım. Maşallah çok başvuran seyircimiz var.
Evet.
O sayede zaten programımız izleniyor.
Aynen.
O yüzden seyircilerimize çok teşekkür ederim.
Aynen.
Peki, 3 kere çağrılmadın, sonra bu sefer çağırdılar.
Üçüncüsünde en son çağrıldım, arandım.
Aa.
Ondan sonra buraya gelmek nasip oldu.
Peki bekliyor muydun birilerinin döneceğini?
Öyle. Açıkçası beklemiyordum. Yani her ihtimale hazırlamıştım kendimi. O yüzden pek de şaşırmadım.
Peki, şu anda mutlusun tabii ki.
Tabii ki mutluyum yani dönem bir olduğu için. Çünkü bu maratona katılmak istiyordum açıkçası.
Burası güzel.
Artık sen de bu yarışın bir parçasısın. Gökhan, Hakan ya da Murat'la beraber yürüyemeyeceksin. Ama çok değerli iki jürimiz var şu anda seni isteyen. Ebru, seni de dinleyelim. Ebru direkt dalmıştı konuya da.
Ne yapıyorsun Ebru?
Biz araya girmiş olduk. Evet Ebru.
Bir şeyler çevirdin değil mi? Öyle hissediyorum. Öyle bir yüz ifadesi var.
Yalvarıyordum bana geldi.
Yüz ifadesi var sana. Bir şeyler çeviriyorum.
Valla böyle yalvarıyordum bana geldi.
Doğru mu Ebru?
Arkandan yaptım Hadise, kusura bakma ama.
Aa.
Hakikaten seni çok istiyorum ya.
Sen yapabilirsin Ebru'şum. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Ben de seni çok seviyorum. Ne yapacağız?
O yüzden hiç sorun yok. İstediğini söyle.
Çok isterim seninle çalışmak. Yani bu güzellikle, bu güzel sesle çalışmak çok istiyorum ben ya. Çok. Çok. Sana tablo gibi maşallah.
Evet Büşra. Karar zamanı.
Evet. <laughs> Zor bir seçim.
Hadise ve Ebru. Birini seçmek zorundasın.
Aslında aklımda hiç kimse yoktu. Hani son dakikada artık kime daha içim kanım ısınırsa onu seçeceğim diye tercih ediyordum.
Ah canım benim.
Hala. İki kişi kafadan elenince zaten.
Süper. Hayır, bizi de hala
Bravo.
Geriye kalan ikili arasında %50 %50.
seçebilirsin bence. Gökhan hala seçebilir bizi.
Vallahi Acun varsa bir dönüşü bu işin. Buradan çevirelim de.
Ama üstüne basarak söyledi.
Ya daha ne olabilir ki? Ne olabilir?
İki kişi baştan elenince diyor, elenince.
Evet. Daha hiçbir şey olamaz şu anda.
Yani sizin elendiğinizde şu anda
Orada var böyle kalbe böyle kırbacı koyuyor böyle şak diye.
Evet.
Evet.
Açıklıyorum kararımı. Sebebi sadece şu anki psikolojime bağlı. Hiç düşünmemiştim ama içime daha sıcak geldiği için Hadise'yi tercih ediyorum.
Hadise diyor.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Tebrik ediyoruz Hadise'yi.
Baksana ya. Ay maşallah. Çok güzel.
Çok, evet, çok güzel ya. Tebrik ediyorum.
Murat genelde kızlar sana sarılmak istiyordu.
Tersi olurdu, ben onu anlamaya çalışıyorum.
Biz olayı orada bırakmıştık. 4 yıldır.
Tebrik edeyim dedim sadece, çok insancıl bir şeydi yani.
Evet.
Abi sıcak bastı beni.
Normalde tersi olurdu bu işin.
Ne olur?
Normalde tersi oluyordu.
Bu sefer...
Sen bir değiştin ya. Sen böyle değildin eskiden.
<laughs> Nasıldım eskiden? Hep böyleydim ben.
Değildin.
Ay, güzel miydi? Çok iyi.
Harikaydı ama daha iyi olabilirdi.
Evet.
Daha iyisini yapıyorsun.
Daha kötü yaptım aslında ama.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Aslında beklediğimden daha kötüydü. Provalarda falan daha iyiydim. Heyecan yaptım çok fazla. Ama yine de dönem bir olduğu için mutluyum.
Aklındaki isim dönmedi galiba.
Evet.
Anladığım kadarıyla. Çok üzüldün mü yoksa hala mutlu musun?
Aklımda Gökhan ve Hakan vardı. Yo, üzülmedim. Zaten ikinci seçeneğim de hani Hadise olacaktı. Onun için Bu maraton benle başladı sonuçta.
Kısmet.
Kimle devam edeceğim önemli değil.
Güzel. Seni tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu arada TV8 yan ekran uygulamasıyla artık O Ses Türkiye'yi izleyen izleyicilerimiz kendi takımlarını kuruyorlar.
Tamam.
Belki de birçok insan senin takımını alacak ve final heyecanı seninle birlikte yaşayacak.
Süper, teşekkürler.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.